Evet. Ders çalışmakmış ne demekmiş şimdi hepinize sizi göstereceğim. Evet, size hepsini göstereceğim.
Ay çok kolay ya.
Kaç bunun işlemi?
Ben. Ben.
Söyle bakalım.
Ne biliyor musun?
Buraya gel, işlemi yap o zaman.
Tamam. Geliyorum. Geldim. Ha çok emek bu ismen. Ben yaparım ki.
Yap bakalım, yapamazsan olacaklar senden sorumlu küçük kız.
Tamam. Yapayım mı? Al.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Geçmiyorum.
Yürü git, otur yerine. O halde ben seçeceğim. O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik cimnastik. Gel bakalım Melisciğim. Al bakalım. Sen, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yes!
Geç yerine. Sizinle sonra bunu konuşacağım.
Gidin bakayım çocuklar ne yapıyorlar acaba? Alıştılar mı acaba yeni öğretmenlerine? Tık tık tık.
Buyurun.
Merhabalar. Aa, merhaba öğretmenim.
Buyurun.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor ders?
İyi. Çok iyi geçiyor.
İyi gidiyor değil mi? Evet. Ne yaptınız çocuklar? Alıştınız mı? Ne oldu anneciğim? Neden öyle duruyorsunuz çocuklar? Yoksa sevmediniz mi yeni öğretmeninizi? Çocukları mı korkutuyorsunuz?
Yo.
Ne yapıyorsunuz?
Ders anlatıyorum. Siz gelmeden önce böyle değillerdi.
Çocuklar. Söyle anneciğim.
Çünkü o bize kızıyor.
Kızıyor musun çocuklara? Bir de ben seni özel
Yo, iftira atıyor.
Yalan söylüyor.
öğretmen diye tuttum ya.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan davranıyor. Kızıyor, tatlıyor, çıkarıyor.
Ben öğretmen değil miyim?
İnanmıyorum ben.
Tahtaya çıkaracağım tabii ki.
Peki madem öyle çocuklarımı korkutuyorsunuz siz, bundan sonra ben size ders yapmak istemiyorum.
Bana ne?
Lütfen.
Zaten bunları ben hiç sevmemiştim.
Çocuklar da zaten sizi sevmediler. Lütfen çıkar mısınız kapıdan dışarıya? Lütfen. Güle güle, güle güle.
Ben de senin tatlınızı kalmadım.
Çocuklar, çocuklar. Size bu öğretmeni tuttuğum için çok özür diliyorum. Beni affedin olur mu? Sizinle daha yakından ilgileneceğim.
Olur.
Beni affedin, tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin sarılalım. Aa.
Ben de yemedim. Hmm.
Hadi gel.